Merhaba arkadaşlar, kanalımızın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Spor Toto Süper Lig'den transfer haberlerini derledim. Hazırsanız başlayalım. Videomuza Thiago Silva ile başlayacağız. Bildiğimiz üzere bu, se bu sezon sonu Paris Saint Germain'le kontratı bitecek olan Brezilyalı oyuncu Thiago Silva'ya Inter ve Milan'dan teklif var. Türkiye'den ise Fenerbahçe'den teklif var. Fenerbahçe'ye gitmek istiyorsa eğer ki Silva çok, maaşından çok büyük fedakarlık yapması lazım. Yıllık on milyon avro kazanan Silva primlerle birlikte yıllık on bir buçuk on iki buçuk milyon avro alıyor. Bakalım Silva hangi takıma gidecek, hep birlikte göreceğiz. Diğer bir oyuncumuz ise Edin Visca. Bildiğimiz gibi yedi yıldır Başakşehir hizmet eden Edin Visca'ya Fenerbahçe'den teklif var. Fenerbahçe Başakşehir'in otuz yaşındaki Boşnak oyuncusu Visca ile ilgileniyor. Fakat Başakşehir'in ise Visca'yı satmak istemediği ama Visca'nın da Fenerbahçe'ye sıcak baktığı anlaşılıyor. Visca bu yıl Spor Toto Süper Lig'de yirmi dokuz maçta on gol on iki asist gibi güzel bir rakamla oynadı. Bakalım Visca Başakşehir'de mi kalacak yoksa Fenerbahçe'ye mi gidecek? Sıradaki durağını hep birlikte göreceğiz. Fenerbahçe'nin Başakşehir'in ilgilendiği diğer bir oyuncu ise İrfan Can Kahveci. Fenerbahçe, Başakşehir'in yirmi dört yaşındaki o merkez orta saha oyuncusunu istiyor. Fakat tek taliplisi Fenerbahçe değil. Türkiye'den Galatasaray, Avrupa'dan da Sevilla'nın da ilgilendiği iddia ediliyor. Fakat Emre Belözoğlu'nun bu transferde devreye girip İrfan Can Kahveci'yi özellikle istediği söyleniyor. İrfan Can Kahveci bu yıl Spor Toto Süper Lig'de yirmi beş maçta dört gol dört asistle oynadı. İrfan Can bakalım Türkiye'de mi kalmayı tercih edecek yoksa Avrupa'da mı kalacak, hep birlikte göreceğiz. Geçelim Galatasaray'ın transfer gündemine. Bildiğimiz gibi Monaco Henry Onyekuru'yu Galatasaray'dan kiralıktan geri çağırmıştı. Fakat Galatasaray'ın Henry Onyekuru'yu bir, bir yıl daha kiralamak istedi. Fakat Monaco'nun ise satmak istediği biliniyor. Henry Onyekuru'yu Monaco on beş milyon avroya satmak istiyor. Fakat Galatasaray U E F A'nın kıskacından dolayı, Fair Play'den dolayı buraya kadar çıkamayacak. Bakalım Henry Onyekuru gelecek durağı neresi olacak? Fakat Galatasaray'ın alternatif planı ise Ahmet Musa. yirmi yedi yaşındaki Nijeryalı oyuncuyla ilgilendiği öne sürüldü. Ahmet Musa bu yıl on yedi maçta beş asist oynadı. Bakalım Galatasaray Ahmet Musa'yı mı alacak yoksa Onyekuru'yu bir daha mı kiralayacak, hep birlikte göreceğiz. Diğer bir haber ise Emre Kılınç haberi. Bildiğimiz gibi Galatasaray'ın uzun zamandır Emre Kılınç olan bir ilgisi var. Ve Galatasaray'ın artık bu transferi bitirdiği söyleniyor. Emre Kılınç yirmi beş yaşında ve orta, sol orta sahada oynuyor. Emre Kılınç bu yıl yirmi üç maçta yedi gol dört asist oynadı. Bakalım Galatasaray Emre Kılınç'ı alabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Buradan geçelim Beşiktaş'ın transfer gündemine. Bildiğimiz gibi Beşiktaş'ın Kayserispor'un on altı yaşındaki oyuncusu Emre Demir'le bir ilgisi var. Ve Beşiktaş'ın ise bu transferde bir milyon avro vermek istediği öğreniliyor. Emre Demir on altı yaşında ve bu yıl Spor Toto Süper Lig'de on bir maçta bir gol attı.
Çok iyi bir oyuncu, genç bir oyuncu. Bakalım gelecek durağı neresi olacak göreceğiz. Basın toplantısında Ahmet Nur Çebi'ye sorular soruldu ve Talisca ile Quaresma soruldu. Ahmet Nur Çebi ise buna şöyle bir cevap verdi. Talisca defteri belki açılabilir. Talisca bir milyon avro maaş alacaksa gelsin. Fakat Quaresma defteri tamamen kapanmıştır. Biz artık genç ve gelecek vadeden oyuncuları istiyoruz açıklamalarda bulunmuştu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.